Her Nebî'den sonra ümmetinden sünnetine ittiba eden, ona itaat eden bir topluluk olduğu gibi ondan sonra sünnetini terk eden, emretmediğini yapan, emrolunmadıklarını işleyen, emrolunduğunu yapmayan, emrolunmadığını işleyen halfun diye isimlendiren bir topluluk, kalabalıkların geldiğini biz Kur'an'dan öğreniyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sünnetinde bize bunu beyan buyurmuştur. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَدَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. İsa aleyhisselam kavmi hakkında. Ondan sonra bir kısım kötü topluluk geldi. Namazı vakitlerinde kılmayı terk ettiler ya da namazı değersiz hale getirip kıymetsiz görüp kılmadılar, terk ettiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ Ve şehvetlerine uydular. Bunun için Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin nebileriyle ve rasulleriyle konuştuğunu görürsünüz. Nebilerin kavimleriyle diyaloglarını, sohbetlerini görürsünüz, değil mi? Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle, Nuh Aleyhisselam'ın kavmiyle, Şuayb'ın, Salih'in, değil mi? Bütün bu nebiler kavimlerini Allah'a, imana ve onu tevhide davet ettiler. Tağutlara ibadetten, onlara kulluktan, dünya malına ve servetine ibadet edip malı, serveti, gücü ve iktidarı Allah'a ortak koşmaktan onları alıkoydular. Dinin hülasası, özeti bu. Tevhid dini veya tevhidi şeriatların özelliği, ortak haysiyeti ve keyfiyeti bu.